Bu sohbetimde Türklerdeki taht değişikliği konusunu ele almak istiyorum. Çünkü tarihte bir padişah öldükten sonra veya bir hakan öldükten sonra yerine kimin geçeceğinin belirlenmesi özellikle Türk tarihinde çok büyük kargaşalıklara sebep olmuş, Türk devletlerini zaafa uğratmış bir konudur. Ve objektif olarak baktığımızda biz Türklerin Osmanlı çökene kadar çözemediğimiz bir konudur. En başta şunu ifade etmek istiyorum ki tarihi olaylar yaşandıkları dönem itibariyle o günün şartları içerisinde ele alınmak zorundadırlar. Ancak dünyanın bir bölgesinde yaşanan bir olay aynı tarihte başka bir bölgesinde nasıldı? Bu kıyas yapılmalıdır. Yani bin beş yüzlerdeki bir taht değişim meselesi elbette bugünle kıyaslanmamalı. Ancak bin beş yüzlü yıllarda diyelim Osmanlı'da taht değişimi nasıl olmaktaydı? Aynı tarihte Avrupa devletlerinde nasıldı? Bunu, bu kıyası yapmak zorundayız. Bunu yaptığımız zaman Türk tarihini dünya aynasında görmüş olacağız. Yani tarihimizi dünya tarihi içerisinde bir yere konumlandırmak lazım. Bunu yapmadan, bu kıyası yapmazsak eğer, her şeyi kendi açımızdan ele alırsak, en iyisini biz yaptık, en güzeli bizdeydi gibi bir algı maalesef bize bir şey kazandırmamaktadır ve kazandırmadı da. Ve ileride de kazan, kazandırması mümkün gözükmüyor. Bu açıdan şöyle açıklayabiliriz. Şimdi eski Türklerde, yani İslamiyet öncesi Türklerde bir kut anlayışı vardır. Yani gök tanrı Hakan'a kut vermiştir. O yüzden Hakan'dır. Aslında bu ilk çağ uygarlıklarından itibaren Bütün uygarlıklarda olan bir şeydir. Yani yönetimin, baştaki kişinin Tanrı, Tanrı'nın iradesiyle orada olduğu fikri. Bu bizde de vardır. Ama sadece bizde yoktur. Bütün uygarlıklarda da vardır. Roma'da bile vardır. Şimdi Tanrı kut verdi, ben Hakan'ım. Peki Tanrı'nın bana kut verdiğini nereden anlıyoruz? Nasıl anlayacağız? Başa geçtiğim için. Peki benden sonra diyelim benim üç oğlum var. Tanrı kime kut verecek? Kimin başa geçmesi lazım? Ben veliaht belirleyemiyorum. Niçin? Veliaht belirlediğim zaman gök Tanrı'nın iradesine saygısızlık olarak algılanmıştır. Peki nasıl olacak? Çocuklar babaları öldükten sonra kendi aralarında mücadele edecekler. Kim daha uyanıksa, kim daha siyaseti iyi becerebiliyorsa, belki kim daha iyi savaşçıysa o başa geçecek. İşte o zaman şöyle deniyor: Tanrı kutu bu kişiye verdi. İşler kötü giderse, yenilgiler vesaire, işte zenginlik olmazsa, devlet genişlemezse deniyor ki Tanrı kutunu geri aldı. Şimdi bu anlayış çok önemli. Yani bir Hakan yaşarken veliahtını belirleyemiyor. Bunun da nedeni kut anlayışı. Kut anlayışı. Yani bu hak Tanrı, Tanrı'nın hakkı olarak düşünülüyor. Ancak Tanrı belirleyebilir. İşte Büyük Selçuklular Devleti baştan sona bu anlayışın getirdiği tam bir isyan, mücadele dönemidir. Hiç eksik olmamıştır. Yani Selçuk Bey'in bütün akrabaları, bütün torunları taht için mücadele etti. Bu bir sonuca bağlanmadı. İşte aynı tarihlerde, hatta ondan çok çok önceleri Roma'da, Bizans'ta bu konu çözülmüştür. Nasıl çözülmüştür? Bir imparator ölmeden bir veliaht belirliyor. Benden sonra bu kişi gelecek. Şu oğlum gelecek. Ve onu eş imparator tayin ediyor. Yani kendisiyle beraber onu da tahta oturtuyor. Aynı haklara, yetkilere sahip. Böylelikle kendisi öldükten sonra ona karşı herhangi bir isyan, bir reddetme olmasın. Yani bu tam manasıyla En az sorunlara yol açarak devlette devamlılığı sağlama avantajı getirmiştir. Bizde hiç olmamış bir şey. Bizim tarihimiz boyunca ta Osmanlı yıkılana kadar biz bunu asla beceremedik, başaramadık. İşte Osmanlı'yı ele alırsak, Osmanlı'da yani Türk tarihi içerisinde bazı tarihçilere göre Türk tarihinin en büyük, en güçlü devletidir. Yani hatta denir ki Türk uygarlığının en üst noktasıdır Osmanlı Devleti. Peki bu konu çözülmüş mü? Yani bir padişahtan sonra kimin başa geçeceği olayı çözülmüş mü? Bu sistem kurulmuş mu? Hayır. Kurulmamış. Birinci Ahmet'e kadar. Birinci Ahmet tahta geçiyor. Çocuğu yok. Kardeşinin öldürülmesi gerekiyor. Korkuyorlar ya çocuğu olmazsa deniyor. Kardeşi Mustafa kafese konuyor. Ondan sonra işte kafes sistemi başlıyor. Burada bir parantez olarak şunu ifade etmek istiyorum. Osmanlılar'da Fatih Kanunnamesi vardır. Yani bana göre devlette teşrifat, bürokrasi, bir takım kurumları oluşturmuştur ama asıl Fatih Kanunnamesi'nin en böyle bilinen ve değer atfedilen şey, konu, kardeş katlinin yer alması. Yani Fatih ne diyor? Kime taht müyesser ola kardeşlerini öldürtebilir. Yani bunu irdelediğimiz zaman hiç de önemli olmadığını anlıyoruz. Şöyle. Şimdi nasıl müyesser olacak taht? Kut anlayışı işte. Kim uyanıksa, sarayda kim sistemi kurmuşsa, hangi şehzadenin valide sultan validesi padişaha yakınsa, kim sadrazamla ilişkilerini iyi tuttuysa, kim İstanbul'da Yeniçeri ağasıyla, Yeniçerilerle ilişkilerini sağlam tuttuysa, yani tam bir alavere dalavere durumu söz konusu. Şimdi müyesser böyle müyesser oluyor taht. Müyesser olduktan sonra kardeşlerini diyor öldürtebilir. Peki öldürtmüyor muydu zaten? Bir izne gerek var mı? Bir kanuna gerek var mı? Zaten başa geçen kişi İlk iş olarak hiç eksik olmamak kaydıyla diğer kardeşler elbette isyan ediyorlar. Çünkü öldürülecek büyük bir ihtimalle. Bunun için ne yapması gerekiyor? Hiç olmazsa bir mücadele edeyim, bir şansımı deneyeyim diyor. Mücadele ediliyor. Dolayısıyla kardeş katli meselesi, yani Fatih Kanunnamesi'nde geçen kardeş katli olayı çok sorunu çözmemiştir. Yani sorun padişah olduktan sonra kardeşlerin öldürtülmesi meselesi değil. Kimin padişah olacağı? Büyük padişah. Şimdi Fatih en aydın Osmanlı padişahı olarak İstanbul'u fethetmesinin de tabii şeysi vardır. İşte topları kullandı, yaptırttı vesaire. En akıllı, aydın, birçok dil bilen, iyi yetiştirilmiş bir padişah olarak biliriz ki öyledir. Ama yani mesela Türk tarihine bir iyilik yapabilirdi Fatih Sultan Mehmet. Veliaht sistemini getirebilirdi mesela. Böyle bir şey yapsaydı Osmanlı'nın belki çizgisi çok farklı olabilirdi. Yapmamıştır. Neden? O ta İslamiyet öncesi kut anlayışını devam ettirmiştir. Taht kime müyesser olursa, yani Tanrı kimi dilerse, Tanrı'nın kimi istediğini nasıl bileceğiz? Kim tahta oturursa. Tahta oturanı Tanrı dilemiş oluyor. İster savaşta oturur, ister saray içerisindeki bağlantılarla vesaire. Dolayısıyla Fatih Kanunnamesi üzerinde bu açıdan, bu kardeş katli meselesinden itibariyle üzerinde çok önem atfedilmemesi gereken bir konudur. Sorunu çözmemiştir. Sorun kimin başa geçeceğinin belirlenmesidir. Bunun en az kanlı, devleti en az zaafa uğratacak bir şekilde düzenlenmesidir. Fatih bunu yapamamıştır. Örneğin Yıldırım Beyazıt'ın tahta çıkması. Savaş alanında birinci Murat Hüdavendigar bir Sırp asilzadesi tarafından öldürülüyor. Şehit ediliyor. O esnada hemen orada Beyazıt'ın adamları, onu sevenler onu tahta çıkartıyorlar. Kardeşi var Yakup, abisi var. Yakup savaş alanında. O belki o esnada bir görev yapıyor. Belki henüz küçük çatışmalar var.
Yakup çağrılıyor ve orada katlediliyor. Şimdi Osmanlı tarihine baktığınız zaman bu taht değişikliği meselesi böyle bir kötü bir gelenek, kanlı bir gelenek olarak devam etmiştir. Yani bir padişah düşünün, tahta çıkıyor, ilk işi kardeşlerini öldürtmek, boğdurtmak. Ya böyle bir tarih. Dolayısıyla bu kötü anılar devam edip gitmiştir. Şimdi birinci Ahmet'ten sonra ne oluyor? Şimdi bu kötü bir şey. Bu işte kardeş katli, tahta geçme olayının belirlenmemiş olması, tamamen alavere dalavere bir takım ilişkiler, kanlı savaşlar, mücadeleler, bunlara bağlanmış olması ve bunun bir kötü bir gelenek olarak yüzyıllar boyunca devam etmesi. Birinci Ahmet'ten sonra da ne oluyor? Kafes sistemi. Yani öldürülmüyor da kafese konuyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yıllarını kafeste geçiren padişahlar var. Adam çıkartıldığı zaman korkusundan titriyor. Ya bana bir şey yapmayın, benim tahta gözüm yok. Adamı tahta oturtacaklar korkusundan. Şimdi böyle bir psikolojide yaşamış insanlar, Osmanlı padişahları bu psikoloji, psikoloji içerisinde kafesten alınıp tahta oturtuluyor ve bunlardan bu millete, devlete hizmet etmesi bekleniyor. Böylesine, yani bu tabir kullanmakta bir mahzur var mıdır? Ama kullanılması gerekir. Böylesine ilkel bir anlayış yüzyıllar boyunca devam etmiştir. Yani istisnasız. Eğer bir padişahın bir tek oğlu yoksa, yani bir oğlu varsa işte Kanuni gibi Yavuz'dan sonra sıkıntı yok. Ama birkaç oğlu varsa, yani Türk tarihinin en kanlı sayfaları, özellikle Kanuni döneminde, yani Kanuni Osmanlı'nın zirvesi. Kanuni Sultan Süleyman. Kanun yapmış, Kanuni denmiş. İşte Amerikan Senatosu'nda büstü var. Şimdi burada yine bir parantez açmak istiyorum. Yani biz Türkler dediğim gibi kendimizi dünya aynasında görmemiz lazım. Şöyle, şimdi kanun yapmak. Ne demek kanun yapmak? Kanuni Şeyhülislam'la birlikte bir takım fermanları bir fasikül haline getiriyorlar. Bunun çalışmasını yapıyorlar. Sene kaç? Sene atıyorum bin beş yüz elliler. Yani Roma milattan önce işte on iki levha kanunlarını yapmış, yazmış, asmış meydanlara.
Kanun yapmak. Hammurabi kanunları var. Milattan önce on sekizinci yüzyıl. Milattan önce. İşte Bizans'ta Justinianus kanunları var. Kanun yapmak bin beş yüzlü elli yıllarda bir marifet değildi. Bir marifet değildi. Dünya tarihi açısından bir marifet değildi. Bizim açımızdan bir marifet. Çünkü biz bu işlere hep geç başladık. Biz kanunlarımızı yazmadık. Bir kitap haline getirmedik. Bunu işte vilayetlere gönderip orada bir hukuk birliği yapmadık. Yani Bizans'ta adamlar sekiz yüz yıllarda köyler kanunu çıkarıyor. Yani köylü kesimini, köy tarımı bunu kanuna bağlamış. Toprak sistemini. Ve Kanuni, yani Osmanlı içerisindeki zirve döneminde, ya o da mesela bir veliaht tayin edeyim. Benden sonra Mustafa olsun. Şimdi padişah belirlediği zaman herkes rahatlayacak. Öbür şehzadeler öldürülmekten kurtulacaklar. Saray içerisindeki güç odakları bunun mücadelesini vermekten vazgeçecek. Yeniçeriler vesaire. Bu, bu gelenek başlasaydı birkaç yüzyıl, yüzyıl içerisinde devam edecekti. Ve, ve Osmanlı ailesi, hanedanı bir soylu aristokrat kesim meydana getirecekti. Yani aslında burada Osmanlı bu öldürme meselesi kafes sistemiyle kendi kendine zayıflatmış oluyor. Yani bu şehzadeler öldürülmese ya da kafes gibi ilkel bir yönteme başvurulmasa, bunlara bir görev verilse, bir soylular meclisi olsa, bunlar da devlet içerisinde etkin olsalar daha farklı bir devlet yapılanması olabilirdi. Osmanlı bu sistemleri, işte kardeş katli ve kafes sistemi gibi ilkel sistemleri uygulayarak ne yaptı? Aslında kendi hanedanı için, Osmanlı hanedanı için kötü bir şey yaptı. Zayıflattı kendisini. Özellikle şimdi, şimdi Kanuni yaşıyor. Çocuklar büyüdü. Mustafa var, Beyazıt var. Selim var ki en çapsızı Selim'dir. Sırf Hürrem'in oğlu olduğu için başa geçmiştir. Onun et gücüyle. Şimdi çocuklar büyüyor, genç oldular. Şimdi devlet içerisindeki rahatsızlığı düşünebiliyor musunuz? Yani hemen güç odakları harekete geçiyor. Yeniçeri ağası bir taraftan, Yeniçeriler bir taraftan, işte beyler beyleri bir taraftan, vezirler bir taraftan, sadrazam, Şeyhülislam, saraydaki valide sultanlar vesaire. Böyle bir karmaşa içerisinde. Yani Osmanlı'nın zirve noktasında bile bu bir kurala bağlanamamış. Bu açıdan bakmak lazım mesela. Ve bu olmadığı için bir sistemleştirme, kurala bağlama olmadığı için Osmanlı Devleti her padişah değişik, değişikliğinde büyük olaylar yaşamış. Ve hep böyle yani tahta kim çıkmış? Siyaseti iyi bilen. Yani işte yaşı gereği büyük değilse başa çıkmanın yolu nedir? Başa geçmenin yolu nedir? Tahta çıkmanın. Siyaseti iyi bileceksin. Ayak oyunları, üç kağıt, işte kardeşini alt edeceksin. Kardeşinle mücadele edeceksin. Böyle bir sistem. Siz isteseniz de istemeseniz de bunun bir parçası olmak zorundasınız. Çünkü yok kardeşim ben hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Kim başa çıkarsa çıksın diyemiyorsun. Çünkü sonunda ölüm var. Şansını denemek zorundasın. Yani kafes sistemine kadar hayatta kalmış bir tane padişah kardeşi var mı? Erkek. Yok. Olamazdı. Çünkü eşyanın tabiatına aykırı. Böyle bir sistemde insanlar canını kurtarmak için bir mücadelenin içine girmek zorunda. Neden? Sırf bu sistem oturtulmadığı için. Ardından kafes sistemi, o da kardeş katlinden daha feci bir olay. Daha feci bir olay. Bir insanı bir odaya hapsediyorsun. Senelerce kendini yetiştiremiyor, psikolojisi bozuluyor ve bu insanı oradan alıyorsun. Bir şekilde artık sıra ona gelmiştir. Olaylar öyle icap ettiriyor. Tahta çıkartıyorsun. Ve o psikolojisi bozuk insandan, kendini geliştirememiş insandan bu millet için, devlet için faydalı icraatlar yapmasını bekliyorsun.
Buradan şu sonuca varıyoruz. Osmanlı'daki tahta çıkma meselesini ele aldığımızda, bunu dünya aynasına, dünya tarihinin aynasına koyduğumuzda son derece basit, ilkel bir yöntemin olduğunu görüyoruz. Ve bu yöntem başta Osmanlı ailesi olmak üzere Türk milletine büyük zararlar vermiştir. Büyük acılara yol açmıştır. Kanlı olaylara, iç çatışmalara yol açmıştır. Roma'da, Bizans'ta bu bir kurala bağlandığı, taht değişikliklerinin en az zararla, en az kanlı olarak yapılmaya çalışıldığı bir dönemde, bir dönemde biz Türkler bunu bir türlü çözememişiz ve bu devletimizi ve milletimizi zayıflatan bir faktör olmuştur. Bu konuyu burada bitirirken hepinize iyi günler diliyorum.